Ana yağmur yağmur yağıyor. Sıcak yağmur yağmıyor diyorduk. Hani yağmur da başladı. Ne güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Baksanıza. Vay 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 vay, yağmura bak. Havalar tamamen serin oldu. Evden balkondan çekiyorum arkadaşlar. Ha, yağmur daha hızlandı biraz. Oo. Bayağı hızlı yağıyor. Bayağı hızlı yağıyor arkadaşlar. Böyle yapınca belki de görebilirsiniz. Karanlık tarafı göstersem. Aa, çakmak bile çakıyor. Çok güzel yağmur var arkadaşlar. Çok güzel yağıyor yağmur. Sesi geliyordur herhalde. Sesinden belli. Çok güzel ya. Akşamüstü akşam akşam çok güzel yağmur yağdı. Vay maşallah, vay maşallah, vay maşallah. Yağmura bakın arkadaşlar. Yemyeşil aşağılar. Ha. Yıldırım çakıyor. Hava çok güzel yağmurlu. Vay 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 vay. Ha. Bayağı hızlandı yağmur. Bayağı hızlı yağıyor. Çok güzel yağıyor. Çok güzel yağıyor. Bu arada bunlar da benim çiçeklerim. Balkondaki çiçeklerim. Ha. Çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar.